Takip ediyorum zaten.
<laughs> Sağ olun.
Günden beri.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Başarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Siz destek verirseniz onu devam ettireceğiz. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Şurada bir yarım saatinizi geçirmenizi isterim. Bakın ısınma yok, havalandırma yok, altyapı yok.
Hı hı. Hı hı.
Çanakkale'nin özellikle bu konuları çok kötü.
Evet. Evet.
Yani sizden rica ediyorum özellikle.
Hı hı. Hı hı.
Dileğim olmanızı isterim, başarmanızı isterim.
Hı hı. Nasılsın? İyisin.
Seni çok güzel görüyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Projelerine falan bakıyorum.
Sağ ol hocam.
Türkiye'nin büyük eksikliği o.
Evet. Evet. Biz elimizden geleni yapacağız. Siz de destek vereceksiniz. Memlekete hizmet edeceğiz inşallah. Kolay gelsin. Sağ olun.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki.